Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Alpin Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Ama öncesinde hatırlatmamızı yapıyoruz arkadaşlar. Hala kanalımıza abone değilseniz ve kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz arkadaşlar bu coinlerin de analizlerini yaparız. Alfin'de güncel fiyat şu anda 6 dolar 37 sent seviyesinde arkadaşlar ve 6 dolar 18 sent seviyesinde bizim bir desteğimiz var. Bu destek noktasını sürekli olarak deniyor. Fakat altına bir kırılım yapmadı arkadaşlar. Kırılım gelmesi durumunda potansiyel geri çekilmedeki hedefimiz 5 dolar seviyesi ve Alfin için gerçekten uygunca bir alım bölgesi arkadaşlar. Bu seviyeden Alfin alınır mı? Bu seviyeden de alınabilir arkadaşlar. 6 dolar 18 sent seviyesinden kademeli bir alım yapılabilir. Potansiyel yükselişte zaten 2x hedefimiz var bizim. Ancak Bitcoin'deki geri çekilmenin devam etmesiyle birlikte bu destek seviyesinin kırılımıyla 5 dolar seviyesi de potansiyel destek görevi görüyor arkadaşlar. Yani 5 dolara gitme potansiyelimiz var. Aradaki desteğe bakalım. Ara destekte tutunum gelmesi durumunda ara desteğimiz de arkadaşlar 5 dolar 60 sent seviyesinde. Yani ilk etapta 6 dolar 18 sent kırılırsa geri çekilmede takip edeceğimiz ikinci destek 5 dolar 61 sent seviyesi. Kırılım gelmesi durumunda üçüncü destek seviyemiz 5 dolar seviyesi arkadaşlar. Geri çekilmeler Alfin'de bir alım fırsatıdır arkadaşlar. Orta vadede 2x yapma potansiyeline sahip kısa orta vadede arkadaşlar. Yani Bitcoin'in dönüşüyle birlikte Alfin'de 12 dolar seviyesine kadar, 11 dolar seviyesine kadar yükselme potansiyeli taşıyor. Yükselişin gelebilmesi için de önemli direnç 7 dolar 74 sent seviyesi. Kırılım gelip üzerinde tutulması durumunda arkadaşlar potansiyel olarak ilk etapta 10 dolar 37, kırılım gelmesi durumunda şu iğne attığı bölgeyi göstereyim arkadaşlar sizlere. 11 dolar 14 sent seviyesi Alfin'de potansiyel yükselişteki hedefimiz bizim. Kesinlikle tepeden maliyetlendiyseniz panik yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Yükseliş gelecek, yükseliş yakın. Hiç elinizde Alfin coin yoksa da ilk etapta 6.18 burayı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Sermayenin kesinlikle tamamıyla değil bir miktarıyla. Kırılım gelmesi durumunda 5.61 buradan maliyeti aşağıya çekebilirsiniz. Olumsuz bir durum olmadığı sürece arkadaşlar bu seviyeden tepki alır. Yani maksimum 5.61. Fakat olumsuz bir durum olması durumunda 5 dolar potansiyel geri çekilmedeki hedef arkadaşlar. Yükselişler içinde 7 dolar 74 sent seviyesini takip ediyoruz. Kırılım gelmesi durumunda ara dirençleri saymıyorum arkadaşlar. Sert yükseliş yapacak Alfin ve 11 dolar 14 sent seviyesine kadar yükseliş gelecek ilk etapta. Yükselişin boyutu bu yönde olacak arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.